Nefis kıvamıyla harika bir patates püresiyle sizlerleyim. Hemen başlıyorum. Öncelikle yıkayıp soyduğum patateslerimi daha çabuk haşlanması ve de ezerken daha kolay olması için küçük parçalara ayırıp üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Üzerine iki çay kaşığı da tuz ekleyip ocağa alıp kapağını kapatıyorum. İyice ısınıp kaynamaya yaklaştığında kapağı aralıyorum, kaynadığında taşmaması için. Haşlanan patateslerimi çatal yardımıyla kontrol ediyorum. Haşlanıp yumuşadıktan sonra suyunu süzüyorum. Üzerine sütünü, tuzunu
Sat down by the fire, knowing we
ve karabiberini ekleyip
but we didn't know that yet.
blenderdan geçiriyorum. İsterseniz blenderdan geçirmeyip normal çatalla ya da eziciyle ezebilirsiniz. Ama blenderdan geçirdikten sonraki kıvamını çok sevdiğim için ben püreyi yaparken blenderdan geçiriyorum.
Waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
Blenderdan geçirdiğim püremin üzerine kaşar peynirini ekliyorum ve tamamen eriyene kadar güzelce karıştırıyorum.
I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.
Pürem hazır. Tadıyla da kıvamıyla da gerçekten harika bir püre oldu. Püreyi kesinlikle böyle denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.